Yeni bir humidor aldığınızda nasıl kullanmaya başlarsınız? Yeni bir humidor aldığınızda ilk yapmak istediğiniz şey içine sevdiğiniz purolarınızı koymak olur. Eğer humidorunuzu nemlendirmeden bunu yaparsanız purolarınıza zarar verebilirsiniz. Humidorunuz yeterli nem seviyesine ulaşmadığı için içine koyduğunuz puroların nemini çekecektir ve bu da purolarınızı kurutarak kullanılmaz hale getirecektir. Bu durum ile karşılaşmamak için yeni alınan bütün kutular öncelikle nemlendirilmelidir. Bunun en pratik yöntemi Boveda nem kiti. Bunu kutunuzun içine yerleştiriyorsunuz. Bir hafta 10 gün gibi bir süre zarfında nem ölçerinizden %72 seviyesine geldiği zaman kutunuz purolarınızla birlikte kullanılacak hale gelmiş oluyor. Bir diğer yöntem ise daha klasik ama birkaç adımda yapacağınız bir yöntem. Bir kap içerisine saf su veya aktivatör koyup humidor içerisine yerleştirmek. Bu suyu eczanelerde ya da çeşitli yerlerde bulabilirsiniz. Yine nem ölçeriniz şayet kutunun üzerindeyse buradan kontrol ediyorsunuz. Değil ise yine kalibre edilmiş bir nem ölçeri humidorun içine yerleştiriyorsunuz. Üçüncü adım ise nemlendiricimizi bu işlem için hazırlamak. Bunda da üzerine suyumuzu döküyoruz. İçine çekmesini bekliyoruz. İçine çektikten sonra etrafında hiç su kalmamasına dikkat ediyoruz. Tamamen kurutuyoruz. Ve humidorumuzun içine yerleştiriyoruz tüm malzemeleriyle birlikte. 7 ila 10 gün arasında ortalama %70 oranına gelene kadar bekliyoruz. Ulaştıktan sonra içindeki malzemeleri çıkarıyoruz ve purolarımızı gönül rahatlığıyla humidorumuzun içine yerleştiriyoruz. Gönül rahatlığı ile kullanmaya devam ediyoruz. Tabii ki nemlendiricimiz her zaman içinde olacak.